Hoca hocalığını bilmeli. Ümmeti toparlayıcı nitelikli olmaya çalışmalı. Müslüman da hoca değilse, ilim adamı değilse haddini bilmeli. Yani bizim vazifemiz Allah'a kul olmaktır.
Evet.
Kimsenin yaralanması, dağıtılması bizim lehimize bir şey olmamalıdır. Şöyle düşünmeli. Ben bugün 3 kişinin namaza başlamasına sebep olursam, kıyamet günü bu beni bulacak ve müthiş bir sevap kazanacağım. Ama 3 kişinin namaz kılmadığını tespit edersem böyle bir sevap çeşidi yok. Camiye gelenler birbirlerinin şahidi olacaklar. Camiye gelmeyenler de caminin dışındakiler olarak bir araya gelecekler kıyamet günü. Dolayısıyla biz haddimizi bileceğiz, vazifemizi bileceğiz, merhametimizi coşturacağız. Toplayıcı niteliğimiz, dağıtıcı niteliğimizin önüne geçecek. Hiç dağıtmamaya çalışacağız ve bileceğiz ki bu ümmet şarabı içeniyle, kötü işler yapanıyla, hırsızıyla vesairesiyle, öbür tarafta da ehli şeriat, zikir ehli, takva insanları hepsi bir arada ümmettir. Hep böyle bir ümmetiz biz. Kafir elbette bizden değil. Günahı artan arttığı kadar günahı bir kenarda duruyor. İmam Zehebi'nin çok güzel bir sözü var hocam. Allah ona rahmet etsin. Diyor ki eğer alimleri baz alıyor, biz alimi şu günahından dolayı, şu yanlış sözünden dolayı dışlayacak olursak ne alimimiz kalır ne Müslümanımız kalır diyor. Öyle yapmıyoruz da ne yapıyoruz diyor. Büyük bir alim olarak bunu söylüyor. Ne yapıyoruz diyor. Sevapları ve günahlarını tartıyoruz diyor. Bakıyoruz ki sevabı, fazileti çok fazla. O zaman onun hatalarını Allah'a salıyoruz diyor.
Evet. Hatta onlar için de dua edivermek lazım hocam. Birbirimiz için istiğfar diye bir şey var değil mi efendim?
Hocam ne demek? Rabbena ğfir lena ve li ihvanennellezine sebekuna bil iman.
Bil iman.
Bizden önceki müminlere bırak bizimkilere şimdi.
Yani.
Burada hocam çok önemli bir nokta var. Peki hata yapıyor filanca şahıs. Bu hatayı söylemeyeceğim mi? Söyleyeceğim tabii.
Tabii.
Selamun aleyküm. Ben filanca, sen de filanca mısın? Evet. Şu tespite katılmıyorum. Siz yanlış söylüyorsunuz bunu derim.
Evet.
Bunu demezsem müminlik vazifem yerine gelmez. Teşhir ederek değil, te'yir değil, ıslah yapıyoruz biz.
Evet.
Te'yir ne demek? Herkesin önünde teşhir edip batırıyorsun adamı.
Bu ne oluyor? O da inatlaşıyor. O yanlışını kendi putu haline getiriyor bu sefer.
Savunur hale geliyor.
Tabii yanlışı savunmaya mecbur ediliyor.
Evet.
Nefis taşıyor çünkü. Nefsini kışkırtmadan bunu yapıyoruz. Bu baktık ki fayda etmiyor. Adam devam ediyor. Mikrofonun önüne de bir geçerim, geçerim tabii. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Ey beni seven kardeşlerim. Ben şöyle bir söz duyuyorum. Bu sözün yanlış olduğu kanaatindeyim. Bana göre bu söz yanlıştır. Üzerime düşeni söyledim. Allah'a emanet olun. Onu yine teşhir etmedim. Yaralamadım. Yaralamayınca bu şekilde ya Allah katında doğruyu anlattığım için vebalden kurtuldum. Düşün.
Evet.
Sonra baktım ki adam ilerletiyor. Bunu kamuya mal etmeye başladı. Müdafaa etti, teorileştirdi bunu yani.
Evet.
Mesela nedir ki 7 değil 9'dur diyor. Halbuki şeriatımız 7 diyor bir şey için mesela. Bir sanal bir şey.
Evet.
Allah Allah, bu gitgide 9 haline gelecek. Ben onu tekrar ararım. Ben size bunun 7 olduğu kanaatini söyledim. Siz çok ısrar ediyorsunuz. Size cevap vermek zorundayım. Haberiniz olsun derim. Verirsen ver dedi. Çıkarım mikrofonun önüne. Selamun aleyküm ey mümin kardeşlerim. Bu 7'yi 9 söylüyor filan kardeşimiz. Bizden biri o. Filan kardeşim. Ben onun düşündüğü gibi düşünmüyorum. Dolayısıyla ben 7 olduğu kanaatindeyim. Kardeşimizin hatalı olduğu kanaatindeyim. Selamun aleyküm. Bitti benim vazifem. Şunu yapmam. Ey Müslümanlar, bu 9 söylüyor. Bu ya casustur, ya haindir, ya düşmandır, ya emperyalisttir. Bunu yaşatmayın. Bu varken size rahmet inmez. Oo, bu savcılık oldu işte. Yani hapis kararı istiyorsun adamla ilgili. Senin vazifen değil bu. Bunu kim yapmalı? Din İşleri Yüksek Kurulu yapmalı hocam.
Evet. Yani evet, güzel bir hocam tabii hakikaten üslup.
Biz birbirimizin savcısı, infaz görevlisi olursak kavgayı körükleriz.
Evet.
En üst makam gibi duran Din İşleri Yüksek Kurulu bunu yaptığı zaman hem vazifesini yapmış olur, hakkı tutmuş olur, hem de neticede en üst bir makam olduğuna göre, şahıs olmadığına göre ki bu bir kavgayı körüklemez. Evet, devletin içinde devlet düşmanı 10 kişi bulunacağı gibi Din İşleri Yüksek Kurulu'na da savaş açan 3 kişi 5 kişi çıkar ama bunun bir anlamı olmaz. Öbür türlü birbirimize düşmanlığı körükleriz. Allah rızası için bir de bunu yaparız aklımızca. Yani Allah rızası için Allah'ın dinine zarar vermek olur bu.
Evet. Yani hocam buyurduğunuz gibi bu sadece kişilere zarar vermiyor.
İslam ümmetine, Müslüman topluma zarar veren bir ayrışma, bir kutuplaşma, bir soğukluk oluşturma doğuruyor. Dolayısıyla müminler olarak, gerçekten ehli tevhid insanlar olarak tevhidi, birliği, beraberliği, bütünlüğü koruyabilme adına son sınırlara kadar kendimizi zorlamamız, şerh-i sadır sahibi olmamız ve usul ve üslup bilmemiz ya da edebe dikkat etmemiz, hele hele dile dikkat etmemiz son derece önemli görünüyor. Yani bu yönüyle Rabbimiz hepimize muvaffakiyetler versin.
Amin.
Gerçekten bir de biz birbirimizin hani netice itibariyle biz kardeşiz ama her biri Allah'ın kulu. Yani Efendimiz'e bile hocam bir ara bir hutbe dinlemiştim. Sonra Buhari'de onun hadis olduğunu <laughs> tekrar hatırladım. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zaman hocam bazılarını isim isim anarak bir lanet ifadesi kullanılıyor.
Bir-i Maune'deki olaydan dolayı.
Evet. Ya yok, Cenab-ı Hak ona hocam leyse aleyke hudahum, hani onların hidayetleri de senin elinde değil, senin görevin değil.
Senin görevin değil.
Allah dilediğinin tevbesini kabul eder anlamında bir ayet nazil oluyor. Yani bakıyorsunuz Habibullah'a bile, yani demek ki Resulullah'ın ne kadar böyle ciğerini yaktı ki, evet, yani buna mukabil Resulullah'a bile diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem onlardan da ümidini kesme diyen bir Rabbimiz var.
2 ay sürdü o. 2 ay sürdü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen davete devam et, karışma. Tabii.
Onlar da benim kulum diye sahiplenen bir Rabbimiz.
Tabii. Sabah namazında hocam isim vererek beddua etti.
Evet. Evet. Evet.
İsim verdi. Onları sana havale ediyorum ya Rabbi dedi. 2 ay sürdü bu.
Evet.
Ama sonra kalktı.
Evet. Yani şunu ifade etmek istiyorum hocam. Doğrusu biz müminler olarak birbirimizin gıyabında bile onların lehinde dua edebilecek, Ya Rabbi affet diyebileceğimiz, Ya Rabbi bağışla diyebileceğimiz bir gönül genişliğine sahip olmamız gerekiyor. Çünkü Kur'an bize bunu istiyor, böyle müminler olmamızı. Habibullah Efendimiz böyle müminler olmamızı istiyor. Ne zaman böyle birbirimiz hakkında iyi duygular besleyen müminler olursa galiba Cenab-ı Hakk'ın rahmeti üzerimize daha çok gelecek.
Babamdan bir hatıra nakledeceğim hocam.
<laughs> Buyurun hocam.
Mehmet Aşık Kutlu rahmetullahi aleyh'ten işte Aşere-i Takrib okuyorlar. Trabzon'un işte Of ilçesinin bir köyündeler. Hoca Efendi'den ders okudukları esnada en küçüğü 15 yaşında olan koca koca talebeler. Bir gün birisi geliyor, o da herhalde hoca gibi birisi. Açıyor ağzını, yumuyor gözünü Hoca Efendi'ye talebelerin önünde hakaretler ediyor. İşte şunu niye şöyle dedin, niye böyle dedin gibi. Hoca Efendi de çok halim selim bir insanmış. Yani bir kere konuşur, konuşunca imza olur konuştuğu bir zatmış. Rahmetullahi aleyh, elini öpmek bana nasip olmuştu çocukken. Hoca Efendi böyle dinliyor, dinliyor. Adam rahatlıyor, gidiyor.
Babam da dedi ki çok üzüldük dedi. Hocamıza bizim gözümüzün önünde keşke bize bir işaret etse de adamı kapının önünde doğrasak diye düşündük diyor. Bunlar tabii delikanlı her biri. Sonra büyüklerinden biri, hoca efendi demiş, çok hakaret etti size. Bu bir cevabı hak etmemiş miydi? Demişler hocalarına. O da hiç istifini bozmamış. Öyle öyle çocuklar ama o bu gece nasıl uyuyamayacak göreceksiniz demiş. O kendini yaktı demiş.
Allah Allah.
Hocam müthiş bir şey bu.
Evet.
Sonra babam dedi ki biz çocuklar çıkınca o büyük talebelerine cevabını vermiş. Ama çocukları bu işe karıştırmayayım düşündüm demiş.
Allah Allah.
Yani koca bir alim, icazetli, kurra bizzat, yani binlerce hafızın hocası şu anda o. Talebeleri, talebelerinin talebelerinin talebesi hafız yetiştiriyor şu anda. Çocuklar iki hoca kavgasına müdahil olmasınlar diye susmuş, bağrına basmış, kendini ezdirmiş, hocalığını ezdirmemiş.
Ama bugün bak rahmetle anılıyor değil mi hocam işte?
Evet tabi rahmetle anılıyor.
Evet. Evet. Hocam kullarını aziz tutanı Allah da aziz eder.
Celle Celaluhu.
Celle Celaluhu. Aziz dostlar, bugün de programımızın sonuna geldik. Rabbimiz her birimize sıhhat, afiyet içerisinde güzel Müslümanlar, güzel kardeşler olarak şu hayatı sürmeyi nasip eylesin efendim. Allah'a emanet olunuz.